Hoş geldiniz. Biz Şefkat İlköğretim Okulu'ndan geliyoruz. Benim adım Betül.
Benim adım Elif.
Bizim projemiz yerin çekim ivmesi ve çimlenme ilişkisi. Amacımız yer çekimi ivmesinin bitkilerin çimlenmesine etkisinin olup olmadığını araştırıp incelemek. Hedefimiz fide yetiştiriciliği, sebze ve meyve yetiştiriciliği sırasında santrifüj makinesini kullanarak çimlenmenin daha kısa bir sürede tamamlanması. Santrifüj makinesi yer çekimini artıran bir alettir.
Ben size kısaca nasıl yapıldığından bahsetmek istiyorum. Öncelikle farklı ağırlığa sahip nohut tohumlarını alıp birbirine yakın ağırlığa sahip olanlardan 3 grup oluşturduk. Gruplarımızı aynı ortamlarda çimlenmeye bıraktık ve gördük ki ağırlık arttıkça çimlenme hızı da artmaktadır. Daha sonra kütleleri aynı olan nohut tohumlarını alıp birbirine yakın ağırlıktakilerden 3 grup oluşturduk tekrardan. Birini santrifüj makinesinde, birini de doğal ortamda çimlenmeye bıraktık. Bunda da anladık ki yer çekimi arttıkça çimlenme hızı artmaktadır.